Çok heyecanlısın, ben anladım. Ben anladım, çok heyecanlısın.
Arkadaşlar bugün vs atacağız arkadaşlarımla ama sadece şeytan mortis alıyoruz. Ben dün yarışmadan şeytan mortis çıkarttım. Ondan sonra ne çıkarttım göstereyim. Sonra iblis gaz çıkarttım. İblis gazı çok istiyordum.
Yavaş git, göremiyoruz ki.
Bir de iblis Colette'yi çıkarttım. Son olarak
Az öncekini göremedik bak.
bunu.
Tamam.
Tamam, şimdi Mac VS'ye başlıyoruz.
Bana ne diyor biliyor musun? Tamam sen başla, ben oyunu çekeceğim şimdi. Bana diyor ki aa baba diyor çabuk diyor, acele olsun diyor. Hemen diyor çekmemiz lazım. Dedim oğlum ne oldu bak bak. Niye biliyor musun? Burada takipçileri var. Evet, burada bir eklediği bir arkadaşı var. 6 dakika varmış. Yemek yiyecekmiş. Onunla yazışıyor. Onunla mı oynayacaksın?
Evet, bir de Eymenzer.
Eymenzer kim?
Buradaki satranç arkadaşım.
Satranç arkadaşın mı?
Evet. Ama ayrıldık artık.
Olsun. Bir daha görüşürüz.
Lola'yı açtım. Bir tane de gizemli karakter açtım.
Aferin Onur sana. Kral Onur.
Bak efsaneliden çıkarttım. Size göster. Babam bana Brawl Pass Plus almıştı.
Baba başladık oyuna.
Şöyle aldım.
Sen oyuna devam et. Onur'un lafı bölünmesin. Onur, ben oyuna geçiyorum.
Tamam.
Bakın herkes şeytan mortis aldı.
Şeytan Mortis maçı mı bu?
Evet.
Ya biz gölge yapıyoruz. Başka yere geçmemiz lazım. Bu oyundan sonra başka yere geçelim.
Tamam.
Gölge yapıyor. Niye böyle yapıyor? Senin eski tabletinde yapmıyordu. Tamam.
Savaşıyorlar şimdi, izleyelim mi?
Arkadaşlar beni görüyor musunuz?
Göremiyorlar.
Seni görüyorlar. Beni nasıl çektiğimi de görüyorlar şu an.
Bence
Niye öyle oldu ya?
ben burada doğdum yine. Ama
Çok gölge yaptı ya. Ya acayip güneş var zaten arkadaşlar. Şu an size oynattığım oyundan var ya hiç zevk almadınız. Çok güneş var.
arkadaşlar ben 2200 kere doğdum burada.
Neyse şöyle bugün böyle idare edelim o zaman, tamam mı?
Hı.
Bugünlük böyle olsun.
Kim yenecek bari?
Ya da mutfağa geçelim. Şu oyun bitsin. Bir de mutfakta çekim yapalım.
Bir şey diyeceğim de.
Arkadaşlar nasıl oyun izleyecek yoksa?
Bu
Ne oldu?
bitti.
Tamam geç mutfağa gidelim. Koş.
Şu taze kanı çıkıyor.
Koş koş. Devran Fenerbahçeli bu arada. Onur da Galatasaraylı. Ben Beşiktaşlıyım. Onur neredesin?
Onların odası gölge.
Onur'un odası mı?
Evet.
Dağınığız ya. Şu dağınıklığa bak. Çocuğun işi var, gel.
Ben de Brawl Stars oynayacağım.
Biz mutfağa gidelim. Gel gel mutfağa gidelim. Gel mutfağa gidiyoruz. Mutfak bu tarafta.
Burada gölge yapar mı?
Bence onun
Deneyeceğim, perdeyi çekeceğim. Size oyun göstermek zorundayım arkadaşlar.
O zaman şu tarafa otursun. Işık atma.
Bakayım. Bir saniye, oyuna girme.
Şimdi açılır.
Bir saniye. Aa, bu da olmadı. Gel arkamıza ışık almayalım annen dediği gibi. Samuray kılıcımız nasıl?
Sen gelene kadar çocuk yemek yemeye gitti. Çekelim.
Olsun, biz yine oyun oynayalım. Hadi gel.
Tamam.
Yerimizi bulamadık. Işık yakayım mı? Yaktım. Burada oluyor mu?
Oluyor.
Tamam arkadaşlar. Yerimizi bulduk. Yerimiz burası. Mutfak. Çekimi burada yapacağız.
Bir saniye şimdi. Tamam. Ben iblis gaz alacağım. Nerede? Gazı göremiyorum arkadaşlar. Bu arada bu kostümü acayip istiyordum baba, biliyor musun?
Neydi bu? Şeytan?
İblis gaz.
Bende de var mı?
Sende yok.
Kabul et.
Tamam, brawler'ı.
Hemen oyuna gir. Gidiyorum ben.
Tamam.
Çok sıcak var ya bugün.
Oo.
Klima da yok. Öbür evde klima vardı.
Adam
Sen oyuna gir, ben çekeceğim. Öbür evde klima vardı. Serin serin oynuyorduk. Değil mi? Güzel oluyordu.
güzel oluyordu. Tamam, başlıyoruz.
Şu an acayip terledim ha. Acayip terledim.
Bu sefer VS'den çık.
Başlıyor musun maça?
Evet.
Çekiyorum. Yorumluyorum arkadaşlar. Bir saniye.
<laughs> Babam bir şey içiyor şu an.
Susadım, dilim damağım kurudu.
Ben 2 gündür su içmiyorum.
Dur şöyle çekmem lazım. Kendimi ayarlayamadım. Eymen de gelmiş. Hoş gelmiş.
Haya.
Leon kim? Devran. Gücün azaldı. Gücün iyi. Saldır. Saldır.
Bir canım kaldı.
Vur.
Bir kere vursalar ölüyor.
Neredesin? Şu an yeşilsin. Full oldun.
Aa, evet.
Saldır. Baba vur.
Al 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 sana saldırdım baba.
Hadi be. Keşke karışmasaydım değil mi?
Eymen bu arada çok iyi oynuyor.
Eymen mi?
Evet.
Eymen kim? Biz tanıyoruz mu?
Buradaki Eymen sen tanıyorsun.
Satrançtaki.
Evet.
Selam olsun. Videoları izliyor mu?
İzliyor.
Emin misin?
Galiba izliyor.
Eymen izliyor musun?
İzlemiyorum kanki. Dersi. İzliyordur muhtemelen.
Canı sağ olsun.
İzliyor, izliyor. Yine öldüm.
Ya bırak sen hep ikide bir yenilip duruyorsun ya.
Ama internet gidip geliyor.
Ya bir de şu çocuğa bot diyorsunuz ya. Gidip gelip vuruluyor çocuk. Gidip gelip ölüyor.
Bir şey diyebilir miyim?
Bu nasıl bot? Söyle.
Üçüncü olduk.
Üçüncü mü oldun?
Evet.
Bakayım. Hiç oynamadan üçüncü oldun ya.
Üçüncü.
Tebrik ederim seni.
Karakterimi değiştireyim mi? Bu ne? Şey geldi. Bir maç kazan.
Az mı kaldı?
Bir kupa daha kazanırsam 18.100 kupa oluyorum.
Yap o zaman.
Tamam, bir maç kazanabilirim.
Kimi alsam?
Yavaş git yavaş.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ben kitime güveniyorum. O Eymen.
Eymen bir aydır oynuyor, 30 gündür oynuyor. Bende bir karakterleri var yemin ederim.
Eymen'in mi?
Evet. 30 günde 35 karakter açmış çocuk.
Nasıl açıyor ya? Demek ki sürekli oynuyor.
Bilmiyorum.
Şimdi okullar açılıyor.
O güzel o.
Okullar açılıyor, okullar. Ne yapıyoruz? Sürekli Brawl Stars yok arkadaşlar, bizi izleyenler. Size söylüyorum ha, video izlemek yok. Sürekli oyun yok. Dersleri ihmal etmeyeceksiniz, tamam mı?
Görünmez oldum. Ölüyorum, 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 ölüyorum.
Önemli olan dersler.
Panik atak oldum. Birisi bunu tamamlayabilir mi?
Zaten ben şuna inanıyorum. Brawl Stars oynayan bu gençlerin kafası zehir gibidir. Bu da bir mantık gerektiriyor yani. Saldıracaksın, karakter alacaksın.
Aa.
Ya bu ölüyor ya, bu oyunu ölüyor ya, bu oyunu ölüyor ya. Pınar bir şey de nereye kaçıyorsun? Nereye gidiyorsun? Anne gitti.
Ya babam bir şey diyeceğim. Çok az. 3 vuruşta ölüyor.
Bırak bırak. Sen bugün oyunun var ya rezil. Çok kötü. Aa şu dökülecek bak.
İnternet.
Dökülecek.
Ya senin yüzünden öldüm yine.
Neyse.
Yine üçüncü olduk neyse. Bakın kupamızı alıyoruz.
Al bakayım hadi kupanı, ben gidiyorum.
Görüşürüz.
Hani kupana bakacağım, merak ettim. Geldi mi bir şey?
Ve 18.000 kupayı. Abi 18.100
100 kupada bunu mu veriyor?
Aldın mı? Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Sana bot diyorlar, ne diyorsun?
Onlar bot.
Onlar mı bot?
Evet.
Canlarım sağ olsun. Çak.